Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber Melon Playground oynuyoruz. Zaten videomuzu yani birinci videomuzdan anlarsınız. Neyse, geçelim. Neredeyim ben? Kafam çok ağrıyor. Sen kimsin? Arkadaşlar bir dakika bekle. Yani ben mi kimim? Oğlum bir dakika. Ben senin sesini en son duymuştum. Kanka sen misin? Evet. Benim de evet sanırım biziz. Biz virüs veriyoruz. O P C üç yüz kırk virüs melon. üç yüz kırk, virüs üç yüz kırkız biz. Evet. Birleşebiliyoruz biz. Bakalım biz birleşince ne oluyor? Biliyor musun kanka? Keşke denemeseydik. Keşke. Bu çirkin canavara dönüşeceğimizi bilmiyorduk. Bu da N P C beş yüz kırk elli bin. Arkadaşlar bu arada niye ağır çekime soktuğumu diye sorarsanız yoksa telefon çöker. Nasıl hala beni? Biz bu canavarın içine girdik bence, bence de. Virüs melonlar gücü. Bunlar nesin? Ben göremiyorum. Yanlış doğdum. Oh, ben de yanlış doğdum. Kanka bence biz şimdi birbirimize girelim. Bence girmeyelim. Giremiyoruz ki zaten.
Evet. En son biz parkta oynuyorduk. Ama şimdi bilmiyorum. Aa! Sonraki bölümde. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abone. Ne? Roblox'a da on abone. İkinciyi de otuz abone. Hadi bye. Aa! Şaka yaptım.